Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle şarkıcı Berkay Şahin'in önceki gün Nişantaşı'nda objektiflere takıldı ve Berkay bir iş toplantısı için geldiğini, üç ay aranın ardından yine kolunu kırdığını söyledi. Bazı şarkıcıların bu dönemde sahne e, ücretinde indirime gidebileceği hakkındaki soruya Berkay, bu konuda menajerim karar veriyor. Tek başıma karar veremiyorum karşılığını verdi. Kolu kırık olduğu için maskeni takıp takmakta zor, zorlanan şarkıcı valeden yardım istedi ve e, valeden yardım istedi ve e, yardım etti ve ben de işte o resimleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ve çok güzel şarkıcı e, şarkılar ve beste besteleyen Berkay Şahin e, çok güzel e, resimlerle objektiflerimize yansıdı. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.